Boğaziçi Üniversitesi'nde rektörlüğe atanan Profesör Doktor Melih Bulu'ya karşı yapılan eylemde gözaltına alınan 51 öğrenci adliyeye sevk edildi. Arkadaşlarına destek açıklaması yapan öğrencilerse susmuyoruz, korkmuyoruz, vazgeçmiyoruz dedi.
Twitter hesabı üzerinden Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylarla ilgili öğrenci ve teröristin birbirine karıştığını ileri süren MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, "Türkiye'nin böyle evlatları yoktur. Çocuk veya öğrenci dedikleri vandaldır, barbardır, gözlerini kan ve nefret bürümüştür." dedi.
Öğrenci ve öğretim üyelerinin protestoları sürerken istifayı asla düşünmüyorum diyen Profesör Doktor Melih Bulu, Boğaziçi'ni paydaşlarıyla hatta etraftaki esnafla birlikte çok daha iyi noktalara taşıyacağız açıklamasında bulundu.
Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'na hakaret suçlamasıyla yargılanan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş mahkemeye "Vereceğiniz karar Galata Kulesi var mıdır yok mudur tartışmak gibi. Sizden beklentim hukuku savunun. Ceza verirsiniz vermezsiniz siz bilirsiniz ama kendinizi esas alın" çağrısında bulundu.
Eski CHP milletvekili Enis Berberoğlu ile ilgili ikinci kez verilen hak ihlali kararını değerlendiren Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması nedeniyle yerel mahkemelere ve kamu gücünü kullanan tüm organlara hukuk devleti dersi vermiştir yorumunda bulundu.
HDP Muş Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, kaçırılma ve muhtemel kaybedilme vakaları hakkında süratli ve etkin soruşturma yürütülmesi, devlet görevlileri de dahil sorumlu olanları tespit edebilmek ve bu kişilerden hesap sorulmasının sağlanabilmesi amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını teklif etti.
İnsan Hakları İzleme Örgütü, Türkiye'nin YPG üyeliğiyle suçladığı Suriyelileri Özgür Suriye Ordusu aracılığıyla alıkoyarak yasa dışı yollarla ülkeye getirdiği ve keyfi yargılama süreçlerine tabi tuttuğunu bildirdi.